Hakan Çakır, Ankara'da kız kardeşini taciz eden 14 ve 17 yaşındaki iki çocuğa karşı çıktı. Hırsını alamayan katiller Hakan'ı dükkanında bastı. Hakan bıçaklanarak öldü. Türkiye'de her ay başı bir yerlerde tertemiz çocuklar aynı saç kesimine, yaşam stiline ve giyinişe sahip suça sürüklenen çocuk diye pazarlanan sokak çetelerinin veletleri tarafından öldürülüyor. Ahmet Minguzzi ile Türkiye'yi sarsan olaylar suça sürüklenen çocuk kavramını tartışmaya açmış, protestolar yapılmış fakat yetkililerden konuya dair bir adım gelmemişti. Üzerinden çok geçmeden benzer bir olayın başka bir yerde yaşanması bir vatandaş olarak bana şunu söylettiriyor. Bu devlete güvenmiyorum. Hakan'ın ortaokuldan sınıf arkadaşı olduğunu söyleyen biri olayın aslını şöyle anlatmış. Hakan işinde gücünde namusuyla para kazanan bir kardeşimizdi. Bu arada 22 yaşındaymış. Gece bir civarlarında abisi, annesi, babası ve kız kardeşi dükkandaydılar. Ve kız kardeşi eve gitmek üzere dükkanın bir bina yanındaki merdivenlerden aşağıya inmeye çalışıyorlar. Olay Ankara Keçiören'de geçiyor ve bahsedilen bu merdivenler mentlerde okuduğum kadarıyla oldukça karanlık ve serserilerin takıldığı bir yermiş. Yani zaten pek tekin bir yer değil. Kız kardeşi aşağı inmeye çalışırken yine orada 3-4 tane serseri var. Annesi ve kız kardeşi de yol istiyor onlardan. Serserilerden biri annesine tır geçer buradan nereye geçemiyorsun? Kız kardeşine ise sana yol vermez miyiz güzelim diyorlar. Bağırış çağırış seslerini duyan Hakan oraya gidiyor. Gidince kavga başlıyor. İlk onlar vuruyor. Hakan'ın abisi geliyor ve daha sonrasında serseriler sizle görüşeceğiz diyerek olay yerini terk ediyorlar. Aradan 10 dakika bile geçmeden 15-20 kişilik bir grup dükkana basıyorlar. Hakan maalesef orada hayatını kaybediyor. Babası ve abisini de yaralıyorlar. Olayın ardından 4 kişi tutuklanarak cezaevine gönderiliyor. Yani kamera kaydı vesaire olsa çok daha net bir şekilde konuşabileceğiz. Fakat maalesef henüz elimizde bir kayıt yok. Belki de var ama medyaya servis edilmiyor. X'te paylaşılanlara göre Hakan'a bunu yapanlar zaten sabıkalı tipler. Daha öncesinde tutuklanıp cezaevinden pişkin pişkin paylaşımlar yapmaya devam etmişler. Ahmet Minguzzi olayıyla çok benziyor. Yine failler tırnak içinde çocuk yaştalar. Yine daha öncesinde TikTok gibi saçma sapan platformlarda paylaşılmış silahlı, sabıkalı görüntüleri var. O görüntülerde de 32 diş sırıtıp altına aslan abim bir gün serbest kalacaksın gibi şeyler yazılmış. İşin bir sonraki aşaması aynı Minguzzi davasında olduğu gibi ailenin tehdit edilmesi olabilir. Çünkü tutuklanma görüntüleri internete düştü ve yine umarsızca gülümsüyorlar. Yüzlerinde pişmanlığa dair en ufak bir emare yok. Ben artık bu olayları neredeyse terör kategorisinde değerlendirmek istiyorum. Çünkü karşıdaki grubu tanımlayabiliyoruz. Arkadaşlar o kadar tanımlayabiliyoruz ki YouTube'un yapay zekası içerik üreticilerine hırt konulu videolar yapmalarını öneriyor. Buna ne derseniz deyin, fark etmez. Ancak bunların gerçekliğini TikTok gibi platformlarda görebilirsiniz. Birkaç tane konuyla alakalı aratma yapmanız yeterli. Ne mi olacak ben size söyleyeyim. Pek yakında cezaevinden arkadaşları ve aileleriyle görüntülü konuşurken sırıttıkları fotoğrafları yayınlanacak. Çünkü bu tipler için hapse girmek bir tür statü göstergesi. Yani hapse girmekten gurur duyuyorlar. Kariyerleri için sabıkalı olmak ya da hapse girmek bir mihenk taşı. O yüzden birini öldürmek çok da büyük bir olay değil. Çocuk olarak yargılanacaklarını biliyorlar. Rahatlıkları da bu yüzden ki bu konuya çok ayrıca değineceğim. Bu katiller cezaevinde 3-5 yıl isim yaptıktan sonra, ki eğer şanslıysak 3-5 yıl kalırlar, genelde afla çıkıyorlar.
Kariyer basamaklarını haraç çetesi olarak hızla tırmanırlar. Türkiye'de mafyacılık, çetecilik hep vardı. Bunların hiçbiri Türkiye için yeni şeyler değil. Tertemiz çocuklar eskiden de öldürülüyordu. Ama bugünün dünden çok büyük farkları var. Birinci kısım, bu çocuklar hukuktan haberdarlar. Yani 15 yaşında birisi bir suç işlediğinde çocuk olarak yargılanacağını bildiği için bundan cesaret alıp istediğini yapabiliyor. Ya da çeteler tarafından kullanılabiliyor. Bu yüzden daha 18 yaşına gelmemiş çocukların 60-70 tane suç kaydı olabiliyor. Bu eskiden de böyleydi. Şimdiki fark ne? Şimdiki fark sosyal medya. Bugün böyle şeyler yapmayı bırakın, bir de bunun reklamını yapıyorlar. Reklamını yaptıkları için de daha fazla kişiyi buna özendirebiliyorlar. Bugün 14-15 yaşındaki bu çocukların elinde de telefonlar var. Ve bunlar TikTok'u, Instagram'ı açtıkları zaman keşfetlerinde suç işlemeyi normal bir şeymiş gibi gören, helal para kazanmayı enayilik sanan ve bu suçun devamlı olarak güzellemesini yapan tipleri görüyorlar. Doğal olarak buna çok kolay bir şekilde adapte olabiliyorlar. Şimdi gelelim suça sürüklenen çocuk kavramına. En başından beri desteklemediğim bir zırvalık. Özdağ'ın bu konudaki fikirlerine de %100 katılıyorum.
Buna çocuk hukuku uygulayamazsınız.
O konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben dava tabii yetişkin bir yargılanmalı, yetişkin gibi de mahkum olmalı.
Yetişkin gibi yargılanmalı mı?
Pişman olmamış. En ufak bir suçluluk duygusu içerisinde değil. Ve diğer cinayetlere teşvik edici şekilde, cesaretlendirici şekilde örnek olmaya çalışıyor adeta.
Çünkü aynen Özdağ'ın dediği gibi pişmanlık duymuyorlar. Bununla gurur duyuyorlar. Amerika'daki yargılama videolarını izleyebilirsiniz. Yine tırnak içinde çocuk yaşta diyebileceğimiz failler yargılanırken yüzlerinde bir gülümseme olur. Ta ki hakim onları bir yetişkin gibi yargılayana kadar. Unutmayın ki 12-13 yaşındaki bir çocuk bile cinayetin sonucunu idrak edebilir. Bu yüzden yaş küçüklüğü bahanesiyle cezai sorumluluktan kaçış kamu güvenliği için bir bariyer değil, tehdittir. Psikolojik analiz suça giden yolları anlamak içindir. Ama bunu affettirmek için kullanmak manipülasyondur. Hukukun amacı nedir? Mazluma zarar vereni cezalandırmaktır. Rehabilitasyon ise başka bir alandır. Hukukun ve tüm yazılı metinlerin üzerinde toplumun huzur ve güvenliği vardır. Fakat bugünlerde Türk Ceza Kanunu müdafaa hakkını fiilen kısıtlayarak vatandaşı korumakta yetersiz kalıyor ve suçluyu kollayan hükümler üretiyor. Şimdi geçen günlerde görüyorum X'te Ahmet Minguzzi'nin annesi paylaşılıyor. Yine kadın bir yerlerde protesto yapıyor, sesini duyurmaya çalışıyor. Bakın kendi çocuğu için değil, başka çocuklar için bunu yapıyor. Şimdi toplumumuzun ne durumda olduğuna çok güzel bir örnek vereceğim. Mentlere bakayım dedim. İnsanlar ne söylemiş diye Minguzzi'nin annesine şovmen diyen mi dersin? Kardeşim bu olayı yıllar boyunca mı konuşacağız? Yeter artık diyen mi dersin? Yani kadın orada reklam yapıyor sanıyor bu geri zekalılar. Suça sürüklenen çocuk zırvalığı kaldırılsın diye kadın orada ağlıyor, protesto yapıyor. Sen de bunu konuş istiyor. Neden? Çünkü aylar sonra aynısı yaşanıyor. Bakın çok genel tespitlerde bulunmak istemiyorum ama biz kanıksamış bir milletiz. Bu en kötüsü. Yani biz yaşanan bu olaylara karşı artık reaksiyon göstermiyoruz. Göstereni de aşağılıyoruz. Ya ne olacak kardeşim, yeni skandallar var yani. Yıllar boyunca bunu mu konu? Evet, bunu konuşacağız. Biliyorsunuz ben 3-4 senedir yurt dışında yaşıyorum. Yurt dışında hissettiğim en büyük rahatlık ne biliyor musunuz? Böyle şeyler yok abi. Bakın Avrupa'dan falan bahsetmiyorum ha. Yani sokakta yürürken kenarda köşede bekleyen 14-15 yaşında ellerinde bıçaklı tipler yok. Çünkü herkes işinde gücünde normal bir hayat yaşıyorlar. Kimse bunun havalı normal bir şey olduğunu düşünmüyor. Ve emin olun Türkiye'de bu çözülebilir. Suça sürüklenen çocuk mantığını kaldıracaksın. Çok daha sert cezalar getireceksin. O zaman bakalım hapse girmekten keyif alıyor mu bunlar? 3-5 yıl yatıp çıkacağını bildiği için rahatlar.
Eğer bu sokak kenarlarında bekleyen serseriler böyle hareketler yaptığında 20-30 yıl yatacaklarını bilseler, af maf da yok ha, bayağı yatacaklar. Sizce bu kadar rahat davranabilirler mi? Arkadaşlar hiçbirisi yapamaz. Çünkü bunun saçma sapan da olsa bir flexing tarafı var. Yani bundan hava atma durumu. Bunu onların ellerinden alırsın. Ne yapacak? TikTok'a 30 yıl sonra elbet bir gün kardeşim diye video mu atacak? Niye bu videoyu atıyor? Çünkü biliyor çıkacağını. Sonra yeniden suç işleyecek. Bakın işin korkunç tarafı şu. Bu bir kariyer arkadaşlar. Ne kariyeri Enes? Suçun kariyeri mi olur? Evet, bu bir kariyer. Çıkınca diyecek ki ben bedel ödedim. İçeride şunları şunları yaşadım. Böyle sabıkalarım var. Artık daha tehlikeli bir tipim ve bunun bir tık üstünü yapabilirim. Nedir o? Dükkanlardan haraç toplamak, bir mafyaya girmek veya kendi çeteni mafyanı kurmak. Bu yüzden Türkiye'de yaşamak istemiyorum. Ya çünkü niye yaşayayım? Bir tane hayatım var. Markete giderken beni tedirgin edebilecek, kenarda köşede bekleyen tiplerin bakışlarına, saçma sapan sözlerine niye maruz kalayım? İnsanlar biliyorum kız arkadaşlarıyla, kız kardeşleriyle yürürken tedirgin oluyorlar. Çünkü daha geçen bu konu hakkında konuştuk. Bunların laf atmak gibi bir çekincesi yok. Namus, şeref, gurur gibi kavramları hiç yok. Daha geçen Kadıköy'de yaşandı. Sevgilisiyle yürüyor genç bir arkadaş. Yandan birisi laf atıyor. Adam da buna dayanamıyor. Daha sonrasında aynı son. Ne oldu? Neye öldü? Ya da failin başına neler geldi? Şimdi bugün aynı mesele. Bu çocuk neye öldü ve bunların başına ne gelecek? Ülkeyi yönetmek sadece enflasyon verileri, ekonomik durum vesaire değildir. Zaten onu da beceremiyorsunuz da. Ülkeyi yönetmek, içinde yaşayan vatandaşın güvenle bir yerlere gidip gelmesini sağlamaktır. Cüzi miktarda istediği adaletini vermektir. Bizim vatandaş olarak eşek yüküyle vergi ödememizin sebebi de budur. Böyle bir olay yaşandığında birkaç yetkili açıklama yapmamalıdır. Cumhurbaşkanına kadar bu olayların mantıklı çözümleri için ve faillerin gerçekten ne kadar cezalandırıldıklarını halka göstermek amacıyla çok ciddi reaksiyonlar alınmalıdır. İçimde kalmasın, şu konuya da değinmek istiyorum. Hani diyorlar ya, Enes bu konuları niye konuşuyorsun? Zaten insanlar bu konuların kötü olduğunu biliyor. Dostlar, ben bir haber anlatıcısıyım. Amacım bu videodan sonra toplumları aydınlatmak falan değil. Böyle bir amaçla da kimse izlemiyor zaten beni. Amacım neler yaşandığını anlatmak ve bana göre çözümlerini sunmak. Aynı zamanda elimizdeki kamuoyu gücünü kullanarak hem toplumun bilinçlenmesini hem de yöneticilerin harekete geçmesini sağlamak. Hiçbir videoda bunu söylemedim çünkü bana yapılan eleştirileri hep anlayışla karşılıyorum ama bir noktada bende de birikiyor ve diyorum ki ya biz ne yapıyoruz da bu kadar tepki çekiyoruz? Daha çok konuşurum bu konular hakkında. Zaten konuşuyorum da çok fazla kat var videolarda. Hepsini duymuyorsunuz tabii ki daha akıcı olması açısından. Ama uzatmak istemiyorum. İçimde kalmasın, bunu da böyle söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.